Ha okey tamam. Ayran içecek misin?
Şey abi vermez buraya.
Sen niye odaklandın?
110
Tek elle açabiliyorum bak bak bak. Bak. Yok muyum lan? Et burada ya.
Ben hepsini bir yana soktum.
Ön et almaya çalışıyorum bak böyle.
Öyle yani.
Bak bunu katlıyorum böyle.
Komple al.
Hı.
Hı. Bu?
Hmm.
Hı, mis gibi.
Oo.
Hmm.
ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی؟ تو که دهنمو گاییدی.
Ben baktım ona. Bir bira.
Nasıl geçiyor lan bir bira?
Bir bira geçmez ya.
Bir bira geçmiyordur oğlum.
Geçiyor oğlum. Kanka bir lira geçmiyor. Sikeceğim belanızı şimdi ha.
Geçmez.
Denemek.
Abi burayı sansürleyeyim ya galiba ya.
Ha?
İlki neydi?
Kanka video açık ya.
Ya biliyor musun?
Allah Allah.
Ya ilk şey işte.
Ha evet evet.
Gol atıyorum kanka. Halı saha.
Bir dakika daha.
İyi bu arada.
Harbi mi?
Ee, kanka okey atılır ya.
Benim Okey atılır oğlum bu arada.
Tamam ben de oynarım.
Aa bu ne lan? Doge mu lan bu?
Oh.
Kan içinde.
Ananı.
Oğlum.
O ne?
Baba görüyorsun değil mi Yusuf?
Adam imanlı.
Abi millet böyle zengin oluyor ya.
Herkes bize gelecek amına koyayım. Aşırı güzel. Vay senin lan aman amına koyayım çok iyi ya.
Hiç sakin olur musun?
Aa allame var sağda. Aa bak allame ile beni çekiyor.
Allame mi?
Allame.
Ben ne bilmiyorum oğlum.
Sen bilmiyorsun oğlum. Sen tür sen tür, türbinin ne olduğunu bilmiyorsun lan.
Neyi yan yan çek kanka. Biliyorum amına koyayım.
Ne?
Dönüyor.
Ne dönüyor?
Oğlum çi- fanlar dönüyor.
Türbinden iç girişim var iç çıkışı mı?
Çıkışı var, girişi de var amına koyayım. Arkadan çıkıyor.
Bok girişi de var. Türbinden iç
Çıkıyor oğlum.
Türbinden iç çıkışı var sadece amına koyayım.
Niye durdun ki amına koyayım?
Bir düşündü kanka.
Türbinden iç çıkışı var oğlum. İç giriş kompresörde amına koyayım.
Vlog mu çekiyor fotoğraf mı?
Video. Ama netlemiyor.
Ha okey. Odaklamıyor. Bak bak.
Dur kanka bir dakika. Dur ama. Bir saniye ama.
Ananı sikeyim. Oğlum arkada araba.
Tamam bas. Önden gideceğiniz siz. Biz takip edeceğiz.
ننه سربازی بده.
Ne yapıyor? 3, 2, 1. Bas bas. Nasıl amına koyayım?
Ana sınıfı da açılmış.
Ya da mescidi yıktılar. Ana sınıfı yaptılar.
Mescidi yık.
Düşünceleriniz neler abi okul hakkında?
Mescidi sence yıkarlar mı salak herif? Mescidi yıktılar diyor.
Bu, bu okul, bu okul...
Amına kodumun Netanyahu'su.
Yiğit Bey eski ortaokulunuz hakkında düşünceleriniz
Mescidi yıkıp ana sınıfı yapmışlar.
Hiçbir şey düşünmüyorum.
neler?
Birazdan işeceğim bahçesine. İzlemene
Onu yapmayalım ya. Karanlık.
Alarm var mıdır?
Fotoğraf çekilmek için arabayı tripod yaptık. Yanaştırıyor. Fotoğraflarımızı çekindik. Yiğit işemeye gitti şu ileride. Şurada.
Oğlum şimdi geldi ya.
Buradan sonra ne yaparız? Belki
Okey abi okey yüzür.
Bu 101 bu arada ya.
Tamam da nerede nerede?
Haluk. Şöyle dur ben de.
Ya hayırdır ya el kol mu yapıyorsun?
Senin amına budana bilirim lan.
Oğlum bak.
İn lan aşağı.
Hadi. Buradan
Sağda dur. Sağa çek sağ. Amına kodumun çocuğu sağa çek.
Allah Allah.
می‌دونستی ننه ننه ننه.
Ye. Ye sen.
La gelme amına koyayım geri git.
Hiç ya.
Oğlum böyle yapılıyor kardeşim.
Böyle mi yapılır bu videolar?
Kat kat.
Her şey çok güzel olacak.
Her şey çok güzel olmuyor ya.
Aa.
Var mı? Var mı? Dolu mu? Dolu mu? Çok değilmiş ya. Yalova'nın ısı... O burası ne güzel bir yermiş lan. Kanka çok ağırdır. Çal- kimse çalamaz diye bırakmışlar. Yalova Merkez Camii değişmiş.
Yolla merkez çok güzel oldu bu arada ya. Ben yani gerçekten çok beğeniyorum yani.
Gerçekten. Minaresi bayağı yükselmiş kanka. Bunu kamerayı yükseltiyorum yükseltiyorum gitmiyor.
Oha.
Burası şeydi hastaneydi amına koyayım zamanında. Yani
Kızlar burada namaz kılıyor. Kızlar.
Kızlar, karılar.
kız, kızlar burada mı namaz kılıyor?
Hani çağırdın kızlar neredeler Osman?
Bunun, bunun minaresi ufak.
Biz Beşiktaş'ta onlar Caddebostan.
Hanımlar girişi. Hanımlar yazmışlar.
Ha- hanımlar girişi.
Burası ne yazıyor lan?
Onu aldım.
Allah Allah. Oğlum bu yalan amına koyayım. Ben doğduğumda bu yoktu.
Yusuf öyle diyorsa öyledir.
Ben diyorsam doğru doğru.
Şey
Aga fena ya.
Kötü gözle bakıyorsun sen.
Yo ben iyi göze bak.
Niye? Yani iyi, iyi insanlar o.
Çok iyi insanlar.
Evet abi ben.
Kim lan? Kim?
İyiyse cennete gitsin bana ne amına.
Kim lan? Kim kim iyi insan?
Travestiler.
Müslümanlar.
Bu travestiler iyi insandır ya.
Oha kapanmış amına koyayım.
Buralar boş.
Yedi.
Oğlum bir sigara mı alsak ya?
Teras gibiydi. Sigara alalım ya.
O da O bile
Ya o bile kapanmış amına koyayım.
O bile kapanmış. Aha yeni nesil kahve. Ön kamera ışık olmayınca rezalet çekiyor.
Bir şey olmaz.
Evet Yusuf'la sigaramız bitti. Okey oynamaya karar verdik ama okey masasına oturmadan önce sigara almak istedik. O yüzden yürüyoruz.
Arabayla mı gelseydik ya?
Arabayla sigara almaya gelmek daha mantıklı olabilirdi. Kendimi öyle vlogger gibi hissettim kanka. Dışarıdan gören şey diyor mu?
Harbi tam, tam vloggersın bu arada şu an ya.
Dışarıdan gören şey diyor mudur acaba? Ulan, Acaba ünlü mü?
Kanka ben bence şey diyordur kanka bunlar köyünden geldi buraya vlog çekiyor amına koyayım Yalova merkezi.
Acaba ünlü mü falan. Yalova merkez. Köyden geldik. Yalan yok.
Kanka şimdi Yalova'nın tam merkezi şu mu?
Ta- Yalova'nın tam merkezi bur- burası ya harbi.
Herhalde o. Adam...
Ama har- ben bu telefonu zaten kamerası için aldım amına koyayım ya.
Oğlum bayağı iyi lan. Teknoloji amına koyayım.
Hani oğlum teker yok burada.
Aa şurası işte. Yalova teki.
Işığı sönük ya kanka.
Kanka adamlar orada kapı açık amına koyayım.
Y'ye geçin.
Hadi.
Harbi mi?
Tabii.
Kaliteli mal mı veriyorsunuz buraya?
Kardeşim burası altın ceza. Altın ceza kalitesinden bir saniye yaparım.
Evet.
Reklamını geçeyim.
Okey.
Dağıt abi. Hadi oğlum dönsün bak. Uyu uyu.
Şu 5 mavi 5 mi mavi altı mı oluyor?
Mavi altı oluyor saatte okey.
Ver onu bana. Ver. La ver lan. Ver onu.
Oğlum hop hile hile hile.
Al şunu. Al amına koyayım bu kadar. Oyuna devam et.
Tamam sen bana ver.
Sen de oyun sende.
Oğlum dur hile oldu amına koyayım yapmayın.
Oyun sende.
İçti.
Ben içmedim amına koyayım.
Dikle zaten buz gibi olmuş.
Hocam blöf hakkındaki yorumlarınız
Abi Haluk'un amına...
O var ya Haluk Haluk var ya bir içine almış.
hop hop.
Ana ne avradım.
Haluk büyük orospu ya.
Oğlum yalan lan ben
Kanka Haluk, Haluk büyük orospu.
Haluk var ya. Büyük alıyor aga. Çok güzel oluyor.
sen muzlu içeceğini içer misin kardeşim? Muz aromalı muz aromalı aromalı içecek o ya.
Hmm. Altın cezve çok güzel.
Adam sigara.
Video mu? Haluk'un
Okey, okey nasıldı arkadaşlar?
Okey bok gibiydi. Ee, Blöf'ün de
Blöf iyi.
Okey bilmiyorum da
Haluk
Blöf fena değildi.
o.
Bir karmaşa vardı ortada.
Blöf sardı da Haluk Haluk götü.
Blöf sardı o blöf.
İyi iyi yalan söyledim diye şu an bir
Tüm kartları aldım lan.
Yalan söylemedin ki sen. Olay orada zaten.
Ha oğlum yalan da söyledim ama amına koyayım.
Göt. Yalan söyleyemedi fazla.
Oğlum bu yalan söylemedi ki her şey kendisi yaptı.
Oğlum
Oğlum her çok açtın aga.
Oğlum yalan da söyledim.
Az sal abi adam oynasın amına koyayım.
Çok aldım.
Ben öyleyim ya çok açıyorum.
Açma abi. Senden kurgucu olur ha.
Ha?
Oğlum eski Minecraft fenaydı ya.
Senin Minecraft videoların vardı Tuna.
Ne?
Senin Minecraft videoların vardı amına koyayım.
Ha, oğlum benim kanal bayağı izleniyordu bu arada.
Harbi mi?
Evet.
Oğlum
Benim bir iki videom 70 bin 80 bin görüntülenme almıştı.
Sen senin senin vardı ben ama
sus sus.
Ha video kanka.
Dur kanka.
Edep, ahlak, şehri Yalova.
Köpek por. Şey çocuk çocuk por aga.
Gel oğlum.
Gel oğlum.
Lan.
Ne haber? Ne haber? Ne haber?
Gelsene oğlum.
Lan gelsene.
Çok
Kıvırma oğlum.
Köpeğe kışkırtma çok riskli oldu.
Kıvırtma.
Oğlum bizim kampüsteki köpekler var ya oy.
Ha. Bizim kampüste köpeği zehirlerler öldürürler.
Ne diyorsun ya?
Harbi mi? Ha.
Ne güzel amına koyayım.
Hop hop.
Daha ne istiyorsun abi? Abi.
Oğlum dur lan. Kamera. Abi uyutsunlar
Oğlum
Haluk sıkıntı,
ya.
adam beni ısırıyor amına koyayım öz.
sıkıntı mı senin için bu konular?
Kanka bence uyutsunlar ya.
Bize oylama verdiler işte kampüse gidelim uyutalım mı falan diye kimse vermedi.
Yenge duymasın. Yenge duymasın. Nereye gidiyorsun?
Bir ben verdim amına koyayım uyusunları.
Uçsun araba burada.
Şunu uyut.
Gel önce Furkan'ı yolcu edelim sonra bunu sonra biz de yürüyerek gidelim eve.
Şu...
Tamam.
Burada ayrılıyoruz.
Burada ayrılıyoruz.
Bu güzel birkaç saatlik şey için teşekkür ederim.
3-4 saat lan.
Bayağı oldu evet evet.
Bayağı oldu amına koyayım.
Oldu oldu.
Bayağıdır buradayız.
Niye bu koktu ya? Ne bundan galiba.
Hop.
Ya da bu sıçtı.
Kanka bundan bundan. Net baksana.
Kanka bu sıçamaz ki oğlum baksana şu tipe amına koyayım. Ama havlayacak.
Oğlum dur yok ya
Siker belanı.
Adın, a- adını ne koyalım sen?
oyun oynuyor. Oyun. Oğlum ben Yusuf'cum.
Ben mi gidiyorum? Ben mi gidiyorum?
Aha.
Hepimiz gidiyoruz işte.
Hepimiz ayrılıyoruz işte de.
Ha okey tamam. Ha siz yürüyerek mi gideceksiniz?
Hep beraber sarılalım.
Biz ev ev arkada.
Ha okey tamam. Ev arkada mı?
Yani Yiğitlerin hem şurada yürüyeceğiz işte.
Ha tamam hadi gel.
Bize burada.
Ben seninle sarıldık.
Hadi. Bir daha sarıldık işte.
Geç sıraya geç galiba bence.
Kanka şey oğlum bu
Yedi.
Bir de bir soruyor.
Ha.
Bir de siz sarılın ya.
Tüm kombinasyonlar tamamlanacak.
Monta dur lan.
Mont deri ceket. Cek, deri mont. Ceket.
Ben bunun editiyle uğraşırsam eğlenceli bir video olabilir.
Ha testo yatalım aga.
Dır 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 dır.
YouTube kanalı mı açsak ya?
Bana ne amına koyayım desin bir.
Ben ben düşün düşünmediğim şeyler değil ya.
Ha YouTube kan YouTube kanalı aç testo konseptinde video yap.
Beni liberale bir çeker misin?
Şöyle kapatıyorum değil mi?
Tamam.
Bütün her şeyi bozuyorsun ya.
Ne?
Lan burası şey sokak. Burayı hatırlıyorum ben.
Evet burası Ahmet Alp Arka ne çekiyorsun?
Ha? Arka kamera daha iyi çekiyor kanka tabii.
Arka kamerayla. Ha, ben diyorum bu videolar nasıl çekiliyor amına koyayım.
Evet. Tabii tabii. Oğlum şura, şuralar var ya.
Lavuk, lavuk bir anda kamera açıyormuş. Nereler?
Yalova'ya ilk geldiğimizde annemle şuradan yürüyorduk.
Kanka buralar
Dünyanın o kadar garip bir, bir yeri gibi hatırlıyorum ki.
buralar aşırı atıl bu arada. Hiç bakılmıyor. Bu yol aşırı bakım bence hak ediyor ya.
Bakım siktir et. Baharda yazın abi buralar çok şey oluyor.
Buralar güzel bir olsa canlanır.
Güzel oluyor böyle. Yeşili canlanıyor amına koyayım.
Tabii oğlum.
Şu ilerideki bizim şu ileride bir saha var.
Oğlum Yalova'nın yazları güzel.
Orası ya Selim'in sokak bura mıydı? Yok. Bura bura.
Selim, Selim burada.
Eski bir arka bir delirdi.
Ama Selim ne yaptı bilmiyorum. An
Üçüncü, üçüncü Selim gibi delirdiğine dair söylentiler var.
adını şey annesini görüyor mu kendisini görmüyorum işte. Sonra başka kim kimse yok.
Sağlık olsun. Bu, bu parkın devamı uzuyor artık. Öyle bir muhabbet var.
Ha, artık uzuyor.
Açık hava müzesi vardı ileride o değişmiş.
Umut hatırlıyorum Umut. İlkokul Umut.
Evet hatırlıyorum.
Maldı.
Evet.
Geçen geçen chest press yapıyorum tamam mı?
Hı, Ha söyledin.
Tam yaptım amına koyayım tık karşımda Umut. Göz kırptı mentonda amına koyayım konuştuk ettik.
Evet.
Arabasında falan oturduk.
Enteresan. Vay amına koyayım. Evet buralar.
Ama hala aynı. Tam bir İyi yani. Hala eski deri.
İyidir ya. Şuraya maydanoz döner mi açılmış lan?
Orası ritim kokoreç oğlum.
Ha.
Kendi dünyamda.
Şurası. Bu, bu sahanın da geçmişi var yani.
Kanka bu sahada güzel amına koyayım.
Evet. Malum sokak arkadaşlar. Ne sokaktı lan bura?
Kaymakam Erkin. Kanka bu- burasının konumu çok iyi bu arada.
Bakalım Evet abi her yere 10 dakika.
Ananı sikeyim her telefon dakika. Ben o yüzden işte taşınırken dedim. Başka ekmek.
Bulunma abi. Evet arkadaşlar. Bir Yalova macerasından sonuna geldik. İzle- İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Adios.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kanal. Abi, abi aslında sen vlog yapsan tutar aslında ya.
Vlog değil.